Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkes için geçerli, abone olanlara özel olsun. Ve defne yaprağı kimin ismini yazarsın, size geri dönmesi, size gelmesi ve olur yakın ve annesinin isminin, onun ismini yazın. Dileğiniz ne var? Evlilik istiyorsun, ne istiyorsun? Maddi durum, huzursuzluk aranızda varsa yakın niyetlenin. Zaten olur. Bir de bir mum da ortaya koyabilirsin, yakabilirsiniz. Biz sizin için yazmışız. Geneldir, herkes için geçerli olsun ve sadece siz amin derseniz yeterlidir sizin için. Niyetlendik YouTube'da Falcı Anne'de siz amin deyin yeter. Zaten sizin için amin deyin, niyetinizi tutun ama sadece sanki size özel yapılmış gibi bir niyet tutun, gözünüzü kapatın. Sevdiğin kişinin gözünün önüne getirin. Allah'ın izniyle olur her şey. Önemli budur. Ve sakin bir yerde yapabilirsiniz siz de kendiniz. Yani bir yaprak, defne yaprağı, bütün isteklerinizi üstüne yazarsınız ve o kişi bana gelsin, beni sevsin, beni istesin. Böyle yakarsın, niyetinizi tutarsın, külünüzü de temiz bir toprağa boşaltacaksınız arkadaşlar. Biraz o külün üstüne de biraz böyle şeker de dökseniz daha iyi olur. Külle karıştırsan bu bir çay kaşığın yarısı şekerdir. Size.